Sevgili izleyenler merhaba, Trend Spor'a hoş geldiniz. Bugün ilk durağımız Bolu. Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Cemalettin Metin bizlerle. Hoş geldiniz Cemalettin Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Ee, Bolu'dan sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Biz de çok iyiyiz. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Cemalettin Bey, kaç yıldır federasyon başkanısınız? Ne kadar süredir daha doğrusu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yaklaşık kırk beş yıldır amatör sporun içindeyim.
Hı hı.
Bu kırk beş yılda e, on altı yıl il temsilciliği, e, e, iki dönemdir de A S K F Başkanlığı, yaklaşık e, beş dönemde A S K F Başkan Yardımcılığı yaptım.
Sürecin bayağı içerisindesiniz. O zaman nereden nereye geldiğini çok net gören gözlerden birisiniz.
Evet, evet.
Ee, nasıl düşünüyorsunuz federasyonun gelişimi hakkında?
Şimdi Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu soruyorsanız şöyle söyleyeyim. Biz küçük bir iliz.
Hı hı.
E, Türkiye ölçeklerine göre e, merkez nüfusumuz iki yüz bin. İlçelerle beraber üç yüz otuz bin nüfuslu bir küçük ölçekli bir il.
Hı hı.
Küçük ölçekli bir il olmamıza rağmen Bolu'da amatör spor gayet revaçta ve e, iyi işler yapıyoruz. E, tesislerimiz yeterli sayıda var. Sporcu sayımız, amatör kulüp sayımız oldukça yüksek. Biliyorsunuz e, ilimizde Jimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen Bolulu. Jimnastik dalında milli sporcularımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, diğer branşlarda da yani e, salon sporları dediğimiz branşlarda, bireysel sporlarda ilimizden çok sayıda milli sporcu çıkarıyoruz. Futbol olarak bakarsak ilimizi temsil eden bir tane profesyonel kulübümüz var. Boluspor. T F F birinci Lig'de mücadele ediyor.
Hı.
Sadece tek profesyonel takımımız o. Amatör takım sayımız çok yüksek olmamakla beraber bir tane bölgesel lig takımımız var. Bal Ligi'nde ilçe takımımız Gerede Spor temsil ediyor iki yıldır.
Hı hı.
Ee, bugün, dün şampiyonluk maçımız vardı. Baraj maçına çıkacak takım belirleme müsabakası. Diğer ilçe takımımız Yeniçağ Spor Kulübümüz il birincisi oldu. Yaklaşık amatör sahalarda belki de Türkiye'de ender görülen seyirci sayıları üç binin üzerinde seyirci takip etti müsabakayı. Çok güzel bir atmosferde e, bir final müsabakası oynattık. Yani bu şekilde devam ediyoruz. E, on bir, on iki, on üç ligimiz başladı. Bolu gibi küçük bir ölçekli ilde elli üç tane takımla mücadele ediyoruz şu anda.
elli üç takım bu yaş gruplarında.
Evet, elli üç tane takımımız mevcut şu anda on bir, on iki, on üç liginde ve iki yüz bin nüfusu küçük bir ilde.
O zaman, e, amatör sporun gelişimi için çalışılıyor demek ki, yani bu kadar ilgi varsa değil mi bu yaşlardan?
Çok var. İnşallah bir gün gelirsiniz buradan bir yayın yaparsınız. Burada sizleri ağırlamaktan da son derece memnun oluruz. Yani hakikaten e, hafta sonu e, amatör müsabakaların oynandığı sahalarda, bunun yanında e, jimnastik salonu, basketbol ve voleybol maçlarının oynandığı kapalı spor salonumuz üç bin kişilik, yüzme e, salonlarımız var. İki tane, bir tanesi olimpik ölçülerde. İki tane atlama kulesi var. Yani olimpiyatları e, yapabilecek bir yüzme salonumuz var. Bütün salonlarımız tıklım tıklım. Yani e, ben yurt dışına da çok çıktım. Hatta şöyle bir anı anlatayım.
Hı hı.
E, Belarus'a gittiğimde hafta sonu bütün aileler çocuklarla bir yerlere gidiyordu. Rehbere sordum. Nereye gidiyor bu insanlar dedim. Abi dedi, bunlar dedi hepsi spor salonuna gidiyordu. Aynı durum bizim Bolu'da var. Hafta sonu akın akın spor salonlarına, e, futbol sahalarına aileler çocuklarını götürüyor. Hakikaten çok güzel bir ortamdayız.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz? E, sizin özellikle bunu yaymak için yaptığınız bir çalışma var mı?
Tabii şöyle söyleyeyim, biz yaklaşık altı yaşa kadar indirdik amatör sporda başlama yaşını.
Hı.
E, bütün branşlarda, bütün yaşlarda ligimiz olmamasına rağmen özel turnuvalar düzenliyoruz. Aileleri çekiyoruz spor sahalarına. İşte onlardan sponsorlar aracılığıyla mesela küçük çocukları getirdiğimiz zaman e, işte genel anlamda etkinlik içinde işte meyve suyu, suyu, keki, ekmek işi yemeklerini burada yiyecek ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Yani çocuklar buraya geldiği zaman güvenli bir ortamda aileleri rahatlıkla bırakabiliyor. Buradaki özellik şu, e, belediyemiz burayı spor alanı ilan etti. Burada normal yapılaşma yok. Sadece spor tesisleri var. Yani aileler geldiği zaman burada trafik sorunu yok.
Hı.
Ee, işte ne bileyim, bizde varoş mahalle yok.
O bölgede.
Yani çocukların öyle tehlikeli ortamlara girecek bir durumla karşı karşıya değiller.
Hı.
O yönden Bolu'da e, bütün çocuklar işte kimi yüzmeye, basketbola, jimnastiğe, atletizme, futbola yoğun bir ilgi var yani.
O zaman Bolu hem tesisin bulunduğu alan hem tesis hem de aslında halkın ilgisi açısından diğer illere göre bayağı avantajlı. Peki dezavantajlı olduğu bir konu var mı?
Tabii biz zaten spor kentiyiz. Nasıl?
Dezavantajlı olduğu bir konu var mı Bolu'nun diğer illere göre?
Dezavantajlı Şöyle tabii, şimdi biz spor kenti diyoruz. İklim açısından ve e, fiziki anlamda çok e, güzel bir yerde yaşıyoruz.
Hı hı.
Bolu'da takımların kamp yapmak için geldiği yerler açısından önemli bir yer.
Hı hı.
Ama takımlara e, Süper Lig'den, yurt dışından gelecek takımlara e, kamp yaparken sağlayacağımız imkanlar biraz daha kısıtlı.
Hı.
Yani devletimizin ve federasyonlarımızın buraya biraz daha yatırım yapması lazım. Bir de biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde bir yangın geçirdi maalesef, Kartalkaya yangını.
Hı. Evet, maalesef.
Oteller şu anda bu yangından dolayı e, doluluk oranları çok düştü.
Hı.
E, devletimizin gösterdiği bazı şeyler var, e, prosedürler var. Onları e, yerine getirmek için bazı otellerimiz kapalı tabii.
Hı hı.
Bunların faaliyete geçmesi için tabii belli bir zaman gerekecek. E, dışarıdan gelecek takımlarda tesis ve altyapıları olmayan yerlere gitmek istemiyorlar. Onun için şu anda biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Hı. Peki bu spor tesislerinde tabii konu geldiği için soruyorum Cemalettin Bey. Bu tür acil durumlara karşı önlemleri daha mı çok düşündünüz acaba?
Buyurun.
Bu faciadan sonra bazı adımlar attınız mı?
Şimdi tabii tabii bizim spor tesislerimizin hepsi yeni zaten.
Hı hı.
Mesela şimdi hemen bizim olduğumuz bina Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu binası. Onun yanında hemen Gençlik Spor'un kamp eğitim merkezleri, tesisler falan.
Hı
Hepsi son derece modern tesisler.
hı.
Yanımızda yeni işte e, soyunma odaları falan hepsi gayet e, bu tedbirlerin içinde bulunduran binalar. Herhangi bir sıkıntı yok yani şu anda.
Hı hı. E, Karaçayır tesisleriniz var değil mi?
Evet, evet, Karaçayır komple spor tesisi zaten.
Evet, evet o bölgede sadece. Peki burada başka yenilikler yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet, evet, sadece. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bakın e, şimdi amatör spor kulüpleri Türkiye'de bütçesi olmayan tek sivil toplum kuruluşu, kuruluşları.
Hı, hı,
Bütün işte gidiyorsunuz işte ne bileyim e, bakkallar odası, işte terziler odası, manavlar odası. Herkesin bir bütçesi var.
hı.
Bütün federasyonların bütçesi var. Bir tek bütçesi olmayan amatör spor kulüpleri biziz. Biz kendi imkanlarımızla ve sponsorların desteğiyle yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tabii ne olacak? Bunda hem yerel yönetimlerin hem devletin desteği olmadan bizim bir şeyler yapma şansımız hiç yok. Yani sponsor kaç defa bulabiliriz? Sponsor bulmakta da tabii ki zorluklar yaşıyoruz. Sponsor bulsak bizim imkanlarımızı çok karşılayabilecek maddi imkanları bulma şansımız çok az.
Hı hı.
Bunun için devletin ve yerel yönetimlerin imkanı olmadan hangi ilde olursa olsun amatör sporun kalkınması çok zor. Çünkü burada bizim, ben ve bütün illerdeki bizler ve yönetim kurulu arkadaşlarımız gönüllülük esasına göre görev yapıyoruz biz.
Hı hı.
Gönüllülük esasına görev yaptığımız yerde bazı yerlerde tıkanıyoruz tabii. Yani önümüzün açılması lazım. O nedenle e, işte ben dediğim gibi Bolu e, doğa cenneti bir yer. İnşallah gelip görürsünüz. Hakikaten çok güzel yer. Yani buraya biraz daha devletin, yerel yönetimlerin spor konusunda yatırım yapması lazım. Çünkü sporun sonu yok. Ucu açık yani.
Evet. E, finansal kaynaklarda tıkanıyorsunuz. Az önce dediniz ya artık bazı noktalarda tıkanıyoruz diye.
Evet.
Birçok kulüp başkanımız da aynı sıkıntıyı dile getiriyor. Finansal sürdürülebilirlik zor bir hedef oluyor.
Evet.
Peki belirli bir bütçe ayrılamaz mı sizce amatör kulüplere de?
Zaten şimdi şöyle bir şey var. Bakın biz e, Bolu'da yerelde özel idare kaynaklarıyla özel idare kanununa göre aynı yardım yapamıyoruz.
Hı.
Şey, e, maddi yardım yapamıyor. Aynı yardım yapabiliyor sadece.
Hı.
Aynı yardımlarda biz özel idareden sağ olsunlar valimizin, milletvekillerimizin, il müdürümüzün, il özel idaresinin ve meclis başkanımızın desteğiyle burada e, bir malzeme yardımı e, oluyor her yıl.
Hı.
Yetiyor mu?
Hı hı.
Bütçe kaynaklarının yettiği kadar alabiliyoruz. Yetmiyor ama gene de işimizi görüyor.
Hı.
Burada yerel, yerellerde, yerel yönetimlerin e, kanuna göre spor kulüplerine maddi yardım yapma imkanları var. Tabii bu da e, her yerel yönetim bunu beceremiyor veya işte yapıyor veya yapmak istemiyor.
Hı. Hı. Hı.
Zaman zaman Spor Toto'dan devlet kanalıyla kulüplerimize aynı ve yardımlar çıkıyor. Bu da tabii süreklilik arz etmediği için zaman zaman oluyor.
Hı. Bunu dile getirmişti bir başkanımız Cemalettin Bey. E, bu tür oyunlardan aslında amatör kulüplere de bir destek çıkabilir diye.
Evet. Yani bunun sürekli hale gelmesi lazım ama e, bu devlet politikası tabii bunu ne kadar sürdürebilirler onu biz bilemeyiz tabii.
Evet.
Devlet büyüklerimiz bilir. Yani bu e, sürekli yardımlar olsa da burada bizim örnek veriyorum üç bin sporcumuz varsa bu beş bin çıkacak, altı bine çıkacak. Yani her şeyin başı e, nakdi yardımlar ve aynı yardımlarda.
Hı.
Test konusunda işte sponsorlar buluyoruz, yardımlar buluyoruz ama yapabildiğimiz kadar büyük şehirler bizden daha kötü durumda. Biz gene iyiyiz yani diğer büyük şehirlere göre.
Amatör liglerle iletişiminiz nasıl? Sürekli bir araya geliyor musunuz? En çok hangi konularla ilgili sizden destek almaya geliyorlar?
Amatör kulüpler mi?
Evet.
Şimdi amatör kulüplerimiz biz e, hepimiz burada olduğumuz için hep arkadaşlarla iç içeyiz.
Hı hı.
Genelde aile ve nakdi yardımlarla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Bu konuları da aşmaya çalışıyoruz. İşte sponsorluk anlaşmaları yaparak veya işte İl Özel İdaresi, belediyeler kanalıyla takımlarımıza e, deplasmanlara giderken belediye kanalıyla işte e, araç desteği, e, malzeme desteği sağlamaya çalışıyoruz. Biz takım sayımız çok yüksek olmadığı için bazı konuları daha çabuk çözme imkanına sahibiz.
Hı.
Ama e, şu gösteriyor ki bu gidişle sporcu ve takım sayımız her geçen gün artıyor. Biz üç sene önce beş on takımla yaptığımız on bir on iki ligimizi bu yıl elli takıma çıkardık.
Hı.
Bu gidişle bu rakamlar çok yükseldiği zaman tabii bir yerde tıkanacak gibi geliyor bana.
Peki diğer yaşlar nasıl? Oralarda takımların durumları nasıl?
Diğer yaş gruplarında mesela on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaş gruplarında her grubumuzda yaklaşık on beş takım, yirmi takım var.
Hı hı.
Amatör ligimizde de on altı tane takımımız var. Bizim ilçelerimiz çok küçük nüfuslu. üç bin, beş bin nüfuslu ilçelerimiz. En büyük ilçemiz Gerede, o da yaklaşık otuz beş bin nüfus var. Her ilçeden ortalama bir takımımız var ligde. Yani diğer iller gibi örnek veriyorum Konya'nın veya atıyorum Kütahya'nın bir ilçesi yüz bin, yüz elli bin nüfuslu. Bir ilçeden on on beş tane takım çıkabiliyor. Bizde o imkanlar yok. Küçük olduğumuz için maalesef takım sayılarımız bu civarda.
Cemalettin Bey, sizce neden önemli amatör kulüpler? Ne faydası oluyor topluma?
Şimdi biz bakın biz kamu görevi yapan kuruluşlarız.
Hı hı.
Devletin yapması gereken işleri bizler yapıyoruz.
Hı.
De, sosyal devletin amacı bireylerine spor yaptırmaktır. Bu spor yaptırma işini amatör kulüpler vasıtasıyla biz federasyon olarak biz de başında beraber yapıyoruz. Şimdi bu kamu görevi yapan kulüplerimizin hepsine devletimizin tabii bu imkanlar dahilinde oluyor. Yardımcı olmaları zaman zaman oluyorlar ama imkanlar yetersiz kalıyor. Şimdi bir kulübün antrenör ihtiyacı var, malzeme ihtiyacı var, deplasmanlara giderken araç ihtiyacı var. Bunları sadece bir kulüp kendi imkanlarıyla karşılaması çok zor.
Mutlaka destek alması lazım.
Evet, evet.
E, tüm spor dalları için soruyorum. Bir antrenör sıkıntısı var mı? Yetkin antrenörler yetiştirme ve aynı zamanda yine tüm e, spor müsabakaları için soruyorum. Futbol, voleybol, hepsi için, salon sporları için. Yetkin hakem sıkıntısı var mı Bolu'da?
Yok, maalesef bizde antrenör ve hakem ihtiyacımız yeteri derece var. Şu anda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı. Evet. Bazen e, çok yetkin e, isimler olmadığına dair kulüp başkanlarımızdan uyarılar geliyor. Daha gelişmiş, daha eğitimli, daha yetkin antrenör ve hakemlerin de altyapıda olmasını diliyoruz diyorlar. Ama Bolu'da böyle bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Yok, biz şimdi zaten aynı zamanda hem üniversite kentiyiz.
Hı hı.
Hayırsa Bolu İzzet Baysal'ı belki duymuşsunuzdur. İzzet Baysal Üniversitemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık elli bin üzerinde öğrenci var. Yani orada bu hakem ve antrenör konusunda destek alıyoruz yani.
Hı hı. Hmm, üniversiteyle orada e, bir işbirliği oluyor aslında.
Oradan evet.
Oradaki akademik kadrolarla değil mi?
Evet, evet.
Peki bundan sonrası için planlarınız var mı? Farklı projeleriniz var mı?
Valla spor şöyle, bizim e, tesis konusunda projelerimiz hiç bitmez.
Hı.
Şimdi e, yeni bir tesis yaptık. Yan tarafımıza yeni e, yüzme havuzu yapıldı, yeni kapalı spor salonu yapıldı, yeni sentetik sahalar yapıldı, yeni bir sentetik sahanın daha ihalesine geçildi. Bir tane e, ilimizin kuzey tarafında yeni bir kapalı spor salonu yapıldı.
Hı.
Yeni ihalesi yapıldı. E, müteahhit imalatına başladı. Bolu'da e, şeyler bitmez, yatırımlar bitmez. Bu e, biz zaten spor kentiyiz. Bir de şöyle bir avantajımız var.
Evet.
İki tane büyük metropol ilin ortasındayız. Ulaşım yönünden çok rahat bir yerdeyiz.
Hı.
Havamız çok temiz ve takımların kamp yapması için çok ideal bir yer. Onun için burada ne yatırımlar biter ne organizasyonlar biter. Hatta dün daha U on altı Türkiye Şampiyonası ikinci kademe müsabakaları vardı. İki tane Ankara, iki tane İstanbul, iki tane Bursa takımı vardı. Elenen takımlar dahi buradan bize teşekkür ederek ayrıldı Bolu. İnşallah tekrar geliriz dediler. Biz sizleri de bekliyoruz. Burada bir şampiyon olduğu zaman inşallah sizleri de misafir etmek.
Tabii. Çok memnun oluruz. Son olarak e, milli sporcularımızdan bahsetmiştiniz. Biraz daha onları açalım Cemalettin Bey. Hangi branşlardan milli sporcularımız çıktı? E, büyük takımlara gönderdiğimiz oyuncularımız oldu mu?
Mesela şöyle söyleyeyim. Emre Kılıç var. Samsunspor'da oynuyor.
Hı.
Galatasaray'da oynadı. Boluspor'un altyapısından çıktı. Umut Meraş var. Beşiktaş'ta oynadı. Şu anda Eyüp'te oynuyor. Boluspor'un altyapısından çıktı. Futbol konusunda böyle çok. Mesela çok eskilere gidersek Rıdvan, Fenerbahçe Rıdvan Bolu'dan çıktı. Sercan Bolu'dan çıktı. Çok sporcular. Şu anda jimnastik takımında altı yedi tane Bolu jimnastik milli takımda olan sporcularımız var. Ee, daha e, işte Muay Thai'de e, dünya şampiyonu olan sporcumuz var. Ee, Olimpiyat, engelliler olimpiyatında okçulukta, e, olimpiyatlarda derece yapan okçumuz var. E, Tekvando'da e, yeni daha Avrupa şampiyonu olan bir sporcumuz var. Aklıma gelen bunlar. E, voleybol takımımız var. Bolu Belediyesi geç, bu sene birinci ligde playoff oynadı.
E, Cemalettin Bey, bunların ye-, bunlar hep çok büyük başarılar, tebrikler. Bunların yeteri kadar duyulduğunu düşünüyor musunuz?
Ya Bolu'da spor medyası çok zayıf. Şimdi şöyle bizim e, yaptığımız organizasyonlarda e, açıkçası şunu söyleyeyim.
Hmm.
Maddi getirisi çok olmadığı için e, medyanın da ilgisi çok az.
Hmm. Tabii daha fazla olmasını arzu ediyorsunuzdur mutlaka.
Evet, evet, evet.
Katılan gençler de aynı şeyi arzu ediyordur. Takdir görmek istiyordur, değil mi?
Yerelde bir tane televizyonumuz bile yok bizim yani yerelde.
Hmm. Onun için de bütün bu başarılar aslında kendi çevrenizde kalıyor, kapalı kalıyor, çok duyulmuyor.
Evet, evet. Evet, evet maalesef öyle oluyor.
Evet. Peki Cemalettin Bey, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ne güzel, böyle ilk defa çok pozitif aslında, e, bir ilimizden çok pozitif bir çerçeve çizildi. Hani sıkıntılar olsa da hepsinin üstünden geliniyor amatör kulüpleriyle ilgili.
Bizim başarımızın sırrı da bu. Biz ne kadar sorun olsa da kendi içimizde çözmeyi ve bu işleri başarmayı e, yolunda ilerliyoruz. Sorunları ortaya koyabiliriz ama hani işte sorun var, onu yapamıyoruz, bunu yapıyoruz. Bu mana olur. O zaman çalışamayız. Biz e, ne kadar da sorun olsa e, spor kenti Bolu'yu Türkiye'deki örnek federasyonlardan biri haline getirmek adına var gücümüzle çalışıyoruz. Bu konuda destek olan yönetim kurulu arkadaşlarım var benim. Hepsi de çok teşekkür ederim. Kulüplerimiz var. Kulüp başkanlarımız, antrenörlerimiz, sporcularımız. Ben dediğim gibi dün Bolu'da bir final maçı vardı.
Hı hı.
Yer gök, yani iğne atsanız yere düşmez o durumdaydı. Ee, yani her ilde bu tip organizasyonlar çok zor. Biz bunu başarabilecek kapasitedeyiz. Dediğim gibi gelen takımlar bile bize teşekkür ederek ağırlıyor buradan. İnşallah bir gün siz de buraları görürsünüz. Ee, ne yaptıklarımıza bakarsınız. Yani biz şimdi sıkıntılarımızı, dertlerimizi ortaya dökebiliriz. Deriz ki ya işte biz bunlar var, başarılı olamıyoruz diyebiliriz. Bu küçük düşünceler. Biz bunları aştık artık.
Yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz diyorsunuz. İyi çalışmalar diliyoruz biz.
Aynen, aynen.
Bundan sonraki hedeflerinize de ulaşmanızı diliyoruz. Gençlere de başarılar diliyoruz Cemalettin Bey.
Teşekkür ederim Özlem Hanım. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Tamam yapsın diyorum ben. Dört bir buçuk saat.